Evet Ümit abi, hoş geldin.
Evet, Bayburt Özel İdare Spor'un tesislerinde teknik direktörümüz Hakan Yılmaz'la birlikteyiz. Hocamızla sezon öncesi takımla ilgili bir değerlendirme yapmasını isteyeceğiz. Geçen seneden hocam giden futbolcularımız var mı? Bu sene transfer ettiğimiz kaç futbolcumuz var? Özellikle bu yıl önemli bir hedef koydunuz zaten. Hem Bayburt olarak hem takım olarak önemli bir hedeflerinizin olduğunu açıkladınız zaten sezon açılışında. Taraftarlarımız da artık futbola susamış durumda. Bu sene inşallah tribünleri dolduracaklar. Teknik direktör olarak önce bir takımla ilgili bir değerlendirme yapar mısınız hocam?
Evet. Tabii geçen seneki periyottan sonra herkesin beklenti eşiği oldukça yükseldi. Bir hedef noktasında, hedef yapma noktasında şehrin de ciddi bir talebi var ve bu noktada yönetimin de bu sene bir şampiyonluğu oynayalım, bunu bir deneyelim, iskelet kadroyu koruyup üstüne bir şeyler yapıp devamında bu noktada burayı zorlayalım düşüncesi şehrin isteği, mülki amirlerin, valinin, belediye başkanının, yönetimin, kulüp başkanımızın tamamının bu noktada ortak düşüncesi bu iskelet kadroya takviye yapıp buraya bir denemek, zorlamak. Olur olmaz tabii ki nasip ama bize düşen bu hedefi zorlamak mutlaka. Kura çekiminden sonra insanlarda tabii farklı düşünceler oluşabilir ki bana da çok fazla bu konuda soru geliyor. Aslına bakarsanız zor grup, kolay grup diye çok da fark etmiyor. Kolay grupta da kötü işler yapabilirsiniz. Zor grupta da iyi işler yapabilirsiniz. Yani tabii bu noktada temel nokta takımın ne yapacağı.
Biraz daha ciddi hava oluşuyor çünkü.
Bizim düşüncemiz iki grupta çok şey değişmez. Takımın iyi olması lazım. Takım iyi ise iki grupta da aynı şeyi yapar. Bir defa bunu söyleyeyim. Benim için çok fazla bir durum değişmedi. İki grupta da iyi şeyler yapacağımızı düşünüyorum. Yani bizim takımımızın mevcut oturmuş grubun takviyesiyle birlikte iyi bir takım olacağımızı düşünüyorum. O yolda da iyi gidiyoruz diyebilirim.
Hocam aslında geçen sene <clears throat> önemli bir başarı yakaladı takım sizinle. Yani takım düştü düşüyor denilken yapılan transferler ve sizin takım başına gelmenizle birlikte önemli bir ivme kazandı takım. İyi futbolcular aldı, iyi bir kadro elde ettiniz. Ve bir şekilde ligde 14. sırada 48 puanla kapattı takım ama yani Perşembe'nin gelişi çarşambadan beri yani takımda güzel sinyaller aldı artık taraftar da, bizler de, çünkü izleyenler ve hatta maçın izleyenler de bayağı umutlandı.
Evet. Evet.
Bu sene önemli bir hedefle başlıyorsunuz.
Evet.
Çünkü hedef şampiyonluk. Şimdi biraz hep tabii ki takımların hedefi işte hedefi şampiyon olabilir ama az önce siz vurguladınız, kırmızı gruptaki mesela geçen seneden 7 takımımız var.
İnşallah.
Tanıdığınız 7 takımımız var. Bunlar hatta şöyle isterseniz sırayla sıralamaya çalışayım. İşte Sakarya, Van, Sivas, Bandırma, Etimesgut, Turgutlu ve Serikspor. Ama güçlü takımlar da var. Şimdi insanlar şunu diyorlar, bu güçlü grupta güçlü bir takımla mücadele edebilecek mi takımımız? Transferler ne aşamada? Biraz da onlardan bahsedelim. Çünkü hakikaten güzel şeyler oldu.
Grubumuzda şampiyonluğu oynayan yaklaşık 10-12 takım var. Yani grupta oynamayan az. Bizde herkes şampiyonluğu oynuyor.
Hakikaten öyle. Hakikaten öyle yani.
Öyle sıralarsak işte Afyon, Bodrum, Sakarya, Diyarbakır, ondan sonra İnegöl, Çorum.
Gerçekten. Sakarya, evet, evet. Diyarbakır doğru. Ki hakikaten
Bunların hepsi ciddi bütçelerle takımlar yapıyorlar. Bizim mevcut kadromuzun üzerine şu ana kadar 4-5 oyuncu yaptık. Bir 4-5 oyuncu daha yapacağız. Ancak bizim temel eksiklerimiz belliydi mevkisel olarak. Oraları dolduruyoruz, oraları alıyoruz. Daha almaya devam edeceğiz. Ama şu ana kadar şu an net 11-12 oyuncu yaptık diyebilirim. Yani iyi bir 11 ve arkası 1-2 oyuncu daha yaptık diyebilirim. Ama bunu 15-16'ya mutlaka çekmemiz lazım. 16-17 rekabeti sağlayan 16-17 oyuncu yeterli olacaktır. Zaten genel kadromuz 25 olacak. 19 transfer, 6 genç statü gereği bunu yapmak zorundayız. 99 doğumlu, 99 ve üstü doğumlu 6 genç oyuncu almak zorundayız. Zaten aslına bakarsanız transfer sayımız da net olarak 19 civarında kalabiliyor bu statü itibariyle.
Tabii insanlar bu grupta ne oluru kovalıyor genelde. Benim ölçümde temel şampiyonluk hedefinde gidebilecek 6-7 takım var. Genelde şöyle bir kanaat var. Eğer diğer grupta olsaydık playoff'umuz garantiydi. Şimdi burada playoff da çok zor olacak görüntüsü var. Ama ölçü bu olursa zaten lige girmememiz lazım. Yani o zaman lige girmeyelim. Ben avantajlı olduğumuzu düşünüyorum. Şimdi bazı hocalar şunu yapıyorlar. Yani eşiği yükseltmemek adına dillendirmiyorlar. İşte eşiği küçük eşiği düşürüp beklentiyi yükseltmemek adına ben hiç öyle bir şeye girmiyorum. Ben takımıma güveniyorum. Zaten geçen seneden oynadığımız oyun, zaten biz birçoğunu deplasmanda yendik geldik. Bu noktada kesinlikle öyle eşiği düşürmek gibi bir niyetim de yok. Net olarak biz son haftaya kadar o hedefi kovalarız.
Geçen seneki takımdan çok ayrılan oldu mu hocam?
Bizim geçen seneki takımımızdan ilk 11'den ayrılanımız olmadı.
İlk 11'deki takım duruyor.
İlk 11'i koruduk. 9-10 oyuncumuzu koruduk. 10 üzerine oyuncu aldık. Yani eksiklerimizi aldık. Çok iyi bir 11 hedefi. Arkası da idealleri hedefi. Şu anda onu tutturmuş vaziyetteyiz. Yani iyi bir 11'imiz oluşuyor. Tabii arkasını doldurmak zorundayız. Ve o ilk 11'i zorlayacak, o rekabeti sağlayacak. Giren çıkanı dediğimiz 15-16 sayısını yapmamız lazım. Net oyuncu dediğimiz. Buraları yapmamız lazım. Buraları yapmaya çalışıyoruz. Yani bir kaleci alacağız, bir stoper alacağız, bir sağ bek, bir sol bek alacağız.
Arayışlar devam ediyor mu?
Bir santrofor alacağız. Evet, arayışlarımız devam ediyor. Görüştüğümüz belli noktaya geldiğimiz oyuncular var. Beklediğimiz oyuncular var. Birinci Ligi ve Süper Lig'den kiralık yapabileceğimiz oyuncular var. Bir de malum çok fazla takım şampiyonluğu oynayınca piyasa çok yüksek. Market bu kadar yüksekken alışveriş zor. Tabii bunları değerlendirdiğimizde biraz nefes alıp bir Afyon kampını görelim diyoruz. Afyon kampına gitmeden stoperi ve kaleciyi bitirmek istiyoruz. Onları bitirdikten sonrasında gelecek kiralık oyunculara da değerlendirebiliriz diye düşünüyorum. Çünkü transfer çok önemli bir strateji. Yani çok hatayı kaldırmıyor. Hele ki kasanda büyük büyük para yok ise hiç kaldırmıyor. O yüzden biz mevcut paramızı doğru kullanmak istiyoruz. Dengeli bir takımla. Ölçümüz şu: yıldız oyuncu değil, takım yıldızı olsun. Yani yıldız oyuncu maç alabilir ama her maçı almayacak ama takım birçok maçı kazanabilir. Biz iyi bir takım olmak derdindeyiz. Meramımız bu. Yani buraya isim oyuncularla doldurmak yerine taş gibi bir takım olalım. Yıldızımız da takım olsun. Derdimiz kesinlikle bu. Ben bu yolda ilerliyorum.
Belediye başkanımız zaman zaman bana şey diyor, hocam bak küçük şehir falan deme, kızıyorum falan diyor ama biz küçük şehrin büyük takımı olmak istiyoruz.
Evet, o da önemli.
Yani böyle bir realite var açıkçası. Her zaman söylüyorum, takımlar şehirlerin kaderidir. Futbol kulüpleri takımların şehirlerin mutlaka kaderini belirler. Bu noktada bizim böyle bir misyonumuz da var. Yani Bayburt küçük bir şehir ama Bayburtspor bu küçük şehrin büyük takım olmak zorunluluğunu hep taşıyor, bunu hissediyoruz. Takımın da ortak derdi açıkçası bu. Dün akşam konuşmuştum çocuklarla sohbette. Biz Bayburt'un ne olduğunu biliyoruz. Bayburt'ta bizim ne olduğumuzu bilsin. Ortak noktamız başarı olduğunda her şey olur yani.
Yani geçmiş yıllarda bu takım önemli <clears throat> başarılara imza attı hocam. Yani futbol liginde Bayburtspor hemen hemen tanımayan takım yok diye düşünüyoruz.
Evet.
Çünkü hakikaten önemli başarılara imza attı. Ama geçtiğimiz yıl, yani geride bıraktığımız sezon taraftarsız bir sezon oldu ama inşallah bu sezon taraftarla da sizle ve futbolcular buluşmuş olacak.
Pandemi şartlarından dolayı biz taraftar görmedik.
Veya izlemediniz öyle.
Deplasman da görmedik ama Bayburtspor taraftarını ben biliyorum. Fanatik bir taraftar grubu var. Takımı sahiplenen, peşinde koşan bir taraftar grubu var. O taraftar grubu açıkçası bizim en büyük desteklerimizden bir tanesi olacak. Şemsettin Çalışkan yönetiminden sonra çok iyi işler yapan Şemsettin Başkan yönetiminden sonra yine yönetimin devamı dediğimiz Celil Çalışkan ve yönetimi, valimizin desteği, belediye başkanımızın desteği, şehrin bütünleşmesi, STK'lar, ortak payda Bayburtspor olduğunda taraftarın gücü çok daha öne çıkacaktır. Yani bu karşılıklı inanç birlikteliği bir noktaya taşıyacak zaten bizi. Şu anda o inanç birlikteliğini sağlamış vaziyetteyiz. Futbolu güzel kılan şey güçlülerin her zaman kazanmamasıdır. Bizde çok inanç çok önemli bir meyve. O yüzden ben bütçelere çok bakmıyorum açıkçası. Don Kişot'ta değiliz. Gerçeklerimizi de biliyoruz. O noktadaki temel gücümüz bizim şehrin bütünleşmesi. Taraftarımızın bütünleşmesi.
Onu başaracak inşallah.
Yani bunu başardığımız takdirde ki bunu o noktaya doğru gidiyoruz. Biliyorum ben şehirde heyecan var.
Bayağı bir heyecan var. Evet.
Bana gelen mesajlardan, taraftarların aramasından sağ olsunlar hiç boş bırakmıyorlar bizi. Ben farkındayım, bütünleşmenin farkındayım. Sağ sonuçları da gelmeye başlarsa o ivme daha da yukarı çıkacaktır. Onların ben heyecanını biliyorum.
Takımda ortam nasıl hocam? Yani yeni transferlerle birlikte kaynaşma nasıl gidiyor? Çünkü geçen senenin takımı genellikle şu an yine mevcut elinizde.
Bizim takımımızda ortam hep çok güzeldir. Geçen seneden bu yana Devam eden birliktelik takım enerjisi çok yüksektir. Yani bizim hiç gazozuna maçımız olmaz. Bütün antrenmanlarımız da ateş çıkar hoca tabiriyle. Zaten bizim şu an temel gücümüz bu. Takımın enerjisi, takımdaki ortam. Şöyle söyleyeyim, bunu bizi izleyen canlı yayındaki taraftarlarımıza da söyleyeyim. Bilsinler, zaten duyuyorlardır. 17 Ocak'ta biz kampa başladık. 17 Ocak'ta kampa başladık. Geçen seneden bu yana. İkinci senemiz başladı. Bir tek antrenmanımızda tartışma olmamıştır. Kavga çıkmamıştır.
Ne güzel, evet.
Tesis ortamında sesi kimsenin yükselmemiştir. Yani bizim bu birliklerimiz çok kıymetli. Zaten asıl transfer de bu enerji. Bu enerji ortak olsunlar istiyoruz. En büyük transfer bu. Çünkü çok büyük paraların olduğu kulüplerde kaoslar da büyük olur. Beklentiler de büyük olur, baskı da büyük olur. Bizim böyle bir derdimiz yok. Yani çok fazla harcamıyoruz. Çok fazla kaos da olmayacaktır. Tabii ki takımın kalitesinden dolayı bizim takımımız kaliteli bir takım.
Rekabet de çok oluyor açıkçası.
Tabii rekabet de oluyor. Yani bu bizim en büyük transfer gücümüz diyebilirim. Bizim diğer takımlardan farkımız kadromuzun henüz kadromuzun oturmuş olması ve henüz girmemiş transferlerimizin olması. Onlar da girdikten sonra biz iyi bir takım olacağımız.
İyi bir arkadaşlık ortamı da olursa zaten başarı gelir.
Aynen iyi bir takım ve sportif anlamda da iki anlamda da iyi bir takım olacağız. Şu anda o yolda devam ediyorlar çocuklar. Enerjileri çok yüksek. Allah nazardan saklasın diyor.
Kamp ne zaman başlıyor hocam?
İlk etap 7 Ağustos, 7 Temmuz'da başladı burada. 4-5 gündür iyi çalışıyoruz.
İl dışında evet.
Benim kampım çok ağır geçer. Ama ona rağmen çocuklar hiç ağlamadan, sızlanmadan çalışıyorlar. Bu da çok önemli, kıymetli bir şey. Hatta masöre de çok uğramıyorlar. Kamplarda masöre çok uğrarlar. Çok iyi çalışıyorlar. Yani maşallah diyelim, çok iyi çalışıyorlar. Bu çalışma temposu, erken başlamış olmak, şu anda bütün planlamamızın doğru gidiyor olması, ikinci etap kampımız Afyon, üçüncü etap kampımız Bolu. Erken başladık, iyi gidiyoruz, iyi çalışıyoruz. Baktığımız, denediğimiz oyuncularımız var. Son şekli vereceğiz Afyon kampına kadar. Bir 3-4 günlük sürecimiz daha var. Afyon kamp kadrosunu belirledikten sonra eksik gediklerimiz tamamlanır. Ne girer içeri? Birkaç oyuncu daha girer içeri orada. 25'inde tamamlarız.
Tahminen kaç maç gibi oynarsınız hocam hazırlık olarak?
Bizim onların hepsi belirlendi.
Belli mi şu an?
Tabii programın tamamını biz yayınladık.
O, şimdiden ayarlanır o zaman bu kadar erken başlanmasına rağmen, değil mi?
15-20 gün oldu biz bütün programı yayınlayalı. Hazırlık maçlarımızı da yayınladık. 6 hazırlık maçımız var. 2 tanesi Afyon'da, 4 tanesi Bolu'da. Takımlar da belli. Zaten bizim sistem de buydu. Yani Böyle olur takım. Kulüp böyle olması gerekir. Her şeyin belirli olması gerekir. Tabii insanlar alışık değil. Bayburtspor'da hep son gün takım yapıldığı için kampımız belli, zamanımız belli, maçlarımız belli. Şu an hepsi belirli durumda. Bu maçların sert rakipler olmasını özellikle istedim ben. Afyon kampında iki tane birincilik takımıyla oynayacağız. Bolu kampında da 3 tane ikincilik, 3 tane de PTT takımıyla birinci takımda oynayacağız. Üçüncülükte oynamak istemiyorum. Programın tamamı belli ve yayınladık.
Hocam yanlış hatırlamıyorsam sizin bir sözünüz vardı. Yani <clears throat> geleceğe yönelik iyi bir takım. Yani Bayburtspor'un geleceği, altyapısı. Bununla ilgili en azından düşüncelerinizi alalım. Çünkü Bayburtspor alttan hiç bugüne kadar doğru dürüst bir futbolcu kazandıramadı maalesef üst takıma.
Evet. Şimdi bizimle antrenmana devam eden 4 tane altyapı oyuncumuz var. Bunların bir tanesi şu an geçen sene kalan oyuncumuz. İki tanesi şu an bizimle devam ediyor. 3 tanesi de kamp kadrosunda şu anda. 99 doğumlu ve üstü 4-5 oyuncu aldık. Bunların sayısını 6'ya çıkartacağız. Yaş ortalamamız 26-27. Ben buna tecrübeli genç oyuncu grubu diyorum. Şu anda altyapıda çalışmalarımız da başladı. Eksik hoca kadrosu var. Onları tamamlamak istiyoruz. Yeni sezonda Akademi Ligi'nde gireceğiz. 4-5 yaş grubuyla olmak istiyoruz. Bununla ilgili profesyonel kadromuz arkadaşlarımız çalışıyorlar. Sanırım bu sene yaklaşık 5 kategoride altyapıda lige katılacağız.
Yani öyle bir düşünce var şu an inşallah.
Öyle bir yapılanmamız da var.
Peki hocam artık bu sene taraftarla buluşuyor takımımız. Yani röportajımızı da toplamak adına buradan taraftara ne gibi mesajlar vereceksiniz? Çünkü bayağı beklentileri var.
Taraftarlarımıza ne gibi mesajlar verebiliriz?
Yani çünkü bu pandemi
Sanırım şu anda canlı yayındayız Instagram'da. Oradan gelen sorulara da isterseniz birkaç tanesine yer verelim.
olabilir. Yani en azından onlara bir mesaj verelim.
Evet.
Uğur Mustafa Türk'ün durumunu soruyorlar hocam.
Uğur Mustafa Türk. Ümit abi sen onu soracaktın galiba.
Evet.
<laughs> Uğur Mustafa Türk şu an bizimle beraber. Tabii ki talipleri var. Yani bizim için kıymetli, değerli bir oyuncu. Giderse de katkı sağlar, kalırsa da katkı sağlar. Tabii geçen sene aldığımız pozisyonda insanlar biliyorlar. Tabii bir senede bu kadar gelişim hem bizi de gururlandırıyor hem Mustafa adına, Mustafa Uğur Türk adına bizi de heyecanlandırıyor. Tabii ben hoca olarak iki tarafından bakıyorum olayın. Kulüp menfaatleri doğrultusunda yakınlaşırsa meseleler bize gitmesini isteriz. Ama kalırsa da Uğur Türk her zamanki gibi skor yapmaya devam eder.
Yani çünkü hakikaten taraftarın en önemli beklentilerinden biri de bunun cevabıydı ama şimdi
Ama kalmaya daha yakın şu anda.
net evet.
Zaten bizimle birlikte.
Başka soru var mı?
Kupayla ilgili hedefleri merak etmişler hocam.
Şimdi kupa geçmişte bir Fenerbahçe tecrübesi olduğu için insanların tabii damağında tat bırakmış.
Kesinlikle evet.
Tabii böyle şehirlere büyük takımların gelmesi, özellikle Fenerbahçe'nin, Galatasaray'ın, Beşiktaş'ın buraları görmesi şehir PR'ı adına çok kıymetli bir şey. Bu PR parayla yapılacak bir PR değil. Yani dünyaları versen bu reklamı yapamazsın.
Mümkün değil. Parayla olmaz. Mümkün değil.
Yani bizim de gönlümüzden geçen bir iki tur yapıp
Önemli takımları buraya getirmek.
Süper Lig'i bir daha görelim diyoruz da şehir adına. İnşallah olur. Yani tabii bizim oradaki kadro derinliğimiz de çok önemli. Çünkü hedefe oynuyoruz. Hedef noktasında çok parçalandığınız zaman sağlıklı olmuyor ama şehir PR'ı adına da bir iki tur yapıp bir Süper Lig takımı gelsin isteriz açıkçası.
Ya hem şehrin hem takımın reklam adına da çok önem taşıyor hocam bu gibi şeyler.
Aynen. Aynen. Aynen.
Çünkü geçmiş yıllarda dediğiniz gibi Fenerbahçe ile Kayserispor'la bir benzer takımlarla yakaladık bunu.
Aynen. Evet.
Hazırlık maçlarında hep belirlenmiş takımlar var mı diye soruyor.
Var. Menemen'le oynayacağız Afyon kampında. Manisa ile oynayacağız Afyon kampında. İki tane birinci takımla oynayacağız.
Evet hocam, bana göre taraftarların merak ettiği bütün sorulara cevap aldık sizden. Çünkü sezon başladığında inşallah sakatsız bir hazırlık dönemi geçer.
İnşallah.
Lige de iyi başlarız.
İnşallah.
Kurallar çekildiğinde rakibimiz de ilk rakibimiz inşallah ilk maçımız burada olur.
Ben de deplasmanda olsun diyorum.
Öyle mi diyorsunuz?
Evet.
Tamam, o zaman sizin dediğiniz olsun inşallah.
Deplasmanda iyi bir takımla başlayalım diyorum.
Ha, öyle diyorsunuz. Ama bir şekilde burada ilk maçımız inşallah taraftarın gücüyle birlikte bir galibiyetle start vermiş oluruz.
İnşallah.
Ve hedefe doğru gidilir ama ben de kendi fikrimi söyleyeyim. Tabii ki hedef Bayburt Spor her zaman şampiyonluğu oynayan bir takım. Ama basit bir ligde değiliz. Basit bir grupta da değiliz.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Özellikle ben gruplar belirlendiğinde haberi yaparken bile hakikaten eyvah dedim. Yani dedim yani bunu açık konuşayım. Ama ilk 5'te bile olması bu takımın bana göre bir başarı olacaktır. Taraftar da bundan mutlu olacaktır. Ama tabii ki hedef şampiyonluk. Ben şimdiden başarılar diliyorum. Eklemek istediğiniz varsa bir iki cümleyi alıp noktaya koyalım hocam.
Teşekkür ederim. Evet, eklemek istediğim şu. Biz birlikte güzeliz. Yani oyuncu grubu, yönetim, şehir, medya, basın. Zaten şampiyonluklar bu ayakların birleşmesiyle oluşuyor.
Güçle, birlikte tabii.
Tek başına Hakan Yılmaz bir şey ifade etmez, yönetim bir şey ifade etmez, futbolcu bir şey ifade etmez. Bu ayakların tamamını birlikte kurmamız lazım. Ben buna çok inanıyorum. Hep kendi aramızda söylüyoruz, sevgi her şeyi çözer diyoruz.
Bu birlikteliği sağladığımız noktada kesinlikle her şeyin çok güzel olacağını düşünüyorum. Taraftarlarımızı salt desteğe, şehrimizi, derdimizi ortak etmeye, ihtiyaçlarımız noktasında samimi davranmaya ve bize sahip çıkılmaya maddi manevi olarak ihtiyacımız var. Bayburt şehri Türkiye'nin en sakin, en sessiz şehri, en huzurlu şehri.
En huzurlu şehri.
Biz onların gür sesi olalım.
İnşallah.
Onların feryadı çığlığı olalım başarıyla. Arkamızda büyük bir Bayburt hissedelim.
İnşallah. Çok teşekkür ederim hocam.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim.
Ben de şimdiden başarılar diliyorum. Bundan sonraki röportajlarda güzel sonuçlar sonucunda güzel başarılara birlikte gideriz diye düşünüyorum.
İnşallah.
Çok teşekkür ediyorum.
İnşallah. Teşekkür ederiz. İnşallah.